Abim seni çok merak etti. Nerelerdeydi?
Merak edecek bir şey yok. Biraz yalnız kalmak istedim.
Hı?
Açılış ne zaman?
Sorma, sorunlar bitmiyor ki.
Yapabileceğim bir şey var mı?
<laughs> 2 milyon doların var mı?
Var.
Neredesin sen?
Biraz yalnız kalmak istemiş.
Farkındayım. Yalnız kalana kadar da etrafında kim var kim yok hepsini vurmuş.
Kumarhane ile ilgili bir sorun varmış.
Sorma. Bugün makineler gelecekti. Nakliyeci Sefer'in borcu var diye bizim aletlere el koymuş Tuncay iti.
Ne istiyor peki?
Bugün ortalık çok karışık. Tuncay 2 milyon dolar istiyor. Şevko Polat'ın kellesini ver 2 milyon dolar vereyim diyor. Ben de anlamadım.
2 milyon dolar iyi para.
Tuncay'a vermek için iyi de Polat'ı vermek için az.
Eyvallah. Bende bir miktar para var. Sıkıntını halleder.
Bu ne Polat? Ne yaptın? Ezdin bizi.
Estağfurullah. Sabahtan beri nereye koyacağımı bilmiyordum zaten. Ben bir kahveye uğrayacağım Seyfo dayıya. Sonra görüşürüz.
Ben dalga geçiyor zannetmiştim.
Abi sabahtan beri kafam döndü. Makineler gitti. Polat gitti. 2 milyon dolar istendi. Sonra Polat'ın kellesi istendi. Birden Polat çıka geldi. Bir çanta para verdi ve gitti.
Sen ne diyorsun oğlum?
Abi bütün bunlar bu sefer lavuğunun başının altından çıktı. Müsaade et gideyim sıkayım şu şerefsizin kafasına. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Sefere 2,5 milyon dolarlık senet imzalat. Yolla gitsin ama gözün de üstünde olsun. Gidip şu parayı verelim. Tuncay yükünü de sırtımızdan atalım.
Abi, bu Polat kim?
Emin'in yeğeni.
Ne çabuk büyüdüler değil mi abla?
<laughs> Ya bir de bana sorsan.
Sen şikayet mi ediyorsun yoksa? Hayatta inanmam. Senin kadar anne olmaktan mutlu, annelik için yaratılmış bir kadın var mı bu dünyada?
Canım benim.
Selvi ile Pusat kocaman oldu. Sen hala bana bile annelik yapıyorsun.
Şikayet mi ediyorsun?
Sen olmasan benim kimim var?
Bir tanem benim. Ben senin annen olmaktan da mutluyum. Sen benim ilk göz ağrımsın.
Biliyor musun? O kadar güzel bir annesin ki ben de senin gibi olabilir miyim diye düşünüyorum bazen.
Tabii ki bir tanem. İnşallah sen de bir gün hayatının erkeğiyle karşılaşacaksın. Evleneceksin, çocukların olacak. İyi bir anne olup onlarla bir ömür mutlu bir hayat süreceksin.
Bir ömür. Bir ömür dediğin ne kadar ki abla? Topu topu 3 yıl mı? Pusat 3 yaşındayken ölseydin o ne hissederdi diye düşündün mü abla?
Anne susadım.
Teyzen şimdi alır getirir sana. Tamam mı canım benim?
Gel, gel.
İstersen say abi.
Gerek yok Çakır'ım.
Aletleri sağ salim benim mekana teslim edersen sevinirim.
Sen merak etme kardeş. Yarın sabah mekanında olacak.
Abi cuma günü açılışımız var. Gelirsen şeref verirsin.
O şeref bize ait. Böyle önemli bir gününde kardeşimizi yalnız bırakmayız.